Arkadaşlar merhaba, ben Eventus Danışmanlık'tan Ömer Gürbüz. Bugün size meslek hastalıkları konusundan bahsedeceğim. Meslek hastalığı bir çalışanın mesleğini icra ederken veya mesleğini icra ettikten sonra ortaya çıkan hastalıklara denir. Takdir edersiniz ki bütün iş yerlerinde yapılan işin niteliğine göre çeşitli sağlık ve güvenlik e, tehlikeleri vardır. İş yeri ortamında bulunan ve çalışan kişinin işini yaparken karşılaştığı bu etkenlere bağlı olarak zaman içinde ortaya çıkan hastalıklara meslek hastalığı denmektedir. Yani hastalık ile icra edilen meslek arasında bir bağ vardır. Bir başka ifadeyle meslek hastalıkları işe özgü hastalıklardır. Örneğin toza bağlı olarak meydana gelen solunum sistemi hastalıkları, maden ve taş ocakları, taş kırma işlemi, topraktan bazı ürünlerin yapımı gibi tozlu ortamlarda çalışan kişilerde görülür. Çalıştığı ortamda toz bulunmayanlarda böyle hastalıklar görülmez. Anlayacağınız mesleki risklere maruz kalma sonucu ortaya çıkan hastalıkların tamamına meslek hastalığı denmektedir. Her hastalık meslek hastalığı olarak kabul edilmez. Meslek hastalığı tanısı konulabilmesi için belirli şartlar vardır. İlk şart, hastalıkla çalışmanın veya çalışma ortamının arasında zorunlu nedensellik bağı olması gerekmektedir. İkinci şart ise işçinin sigortalı olmuş olmasıdır. Üçüncüsü, hastalık meslek hastalığı listesinde yer almalıdır. Ancak listede yer almayan bir hastalık incelenip meslek hastalığı listesine konulabilir. Mesleki maruziyetin başlamasıyla hastalık belirtilerinin ortaya çıkması arasında geçen süreye maruziyet süresi denmektedir. Kişinin ilgili hastalık maruziyet değerinin üstünde maruziyeti olmalıdır. Meslek hastalığı yetkili hastanelerde yetkili hekimce konulabilir.